Canlı kalkan tabirini kabul etmiyoruz. Bölgeye valilik emriyle gidildi. Operasyon amaçlı değildi. Sözlerin sahibi Genelkurmay Basın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanı Tuğgeneral Ertuğrul Gazi Özkürkçü. Genelkurmay, Ağrı'da yaşanan olaylar sonrasında ikinci bir açıklama yapma ihtiyacı hissetti. O açıklamayı da Genelkurmay İletişim Daire Başkanı Tuğgeneral Özkürkçü yaptı.
Ağrı'da yaralı personelimize, askerlerimizin yanında yer alarak yardım eden vatandaşlarımızın canlı kalkan olarak tanımlanmasını Türk Silahlı Kuvvetleri olarak kabul etmiyoruz. Vatandaşlarımızın gösterdiği bu davranış her türlü takdirin üzerindedir ve bölgedeki vatandaşlarımızın teröre karşı olduklarını gösteren en güzel tepkidir.
Genelkurmay İletişim Daire Başkanı Tuğgeneral Özkürkçü, jandarmanın Ağrı Valisi'nin talimatıyla harekete geçtiğini açıkladı.
Olayın birkaç gün öncesinde gerek istihbarat birimlerimizden bize, gerekse Ağrı Valiliğine gelen ihbarlar üzerine Sayın Valinin talimatıyla bahar şenliklerinde gerekli güvenlik tedbirlerini almak ve çıkabilecek olaylara karşı kamu güvenliğini sağlamak maksadıyla vali tarafından asayiş ve kolluk kuvveti olan jandarma unsurları görevlendirilmiştir.
Tuğgeneral Özkürkçü, Ağrı Diyadin'deki birliğin operasyon faaliyetiyle bölgede olmadığının altını çizdi.
Güvenlik nedeniyle alınan bu önleyici tedbirin Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilgisi bulunmamaktadır. Ancak Türk Silahlı Kuvvetleri olarak yürütülen bu faaliyetin bir operasyon faaliyeti olmadığını, jandarma unsurlarının çatışma çıkan bölgeye operasyon amacıyla gitmediklerini, bu tür tedbirlerin düzenlenen ve bu ve benzeri kapsamdaki etkinliklere yönelik olarak ülkemizin her köşesinde aynı titizlikle uygulandığını da ifade etmekte yarar görüyoruz.